Merhaba. Bir önceki videomda böyle yanlışlık telefon kapanmıştı. Birden kaydetti videoyu. Ben de şaşırdım. Daha bitirememiştik videoyu. Yarıda bitmişti direkt. Şimdi devamını yapacağız. Böyle arkadaşlar üzülmesin diye ben devamını yapacağım videonun bu videoda. Evet.
Umut'la vs atacağız arkadaşlar. Umut lütfen davetimi kabul eder misin?
Kabul ettim ama az önce de.
VS atacağız arkadaşlar. Ama bak Umut, bunda senin Brock seçmen lazım. İkimizin Brock seçmesi lazım bunda. İlk önce kim kasayı kıracak şeyi.
Arkadaşlar bunda kesinlikle Aslı kazanacak. Ben biliyorum.
Hayır, sen de Brock seçeceksin.
Seçtim bro.
Tamam.
Aslı kazanacak biliyorum çünkü Aslı daha iyi oynuyor.
Sakın. Dur bir dakika. Şimdilik bir şey yapma, tamam mı? Ha. Bak Aksor'la ben o tarafı zıplayacağım. Sen de bu tarafı zıplayacaksın, tamam mı? Dur bir dakika. Dur, dur, 3 dediğimde vuracağız, tamam mı?
Ya, ben geldim. 1.
1, 2, 3. Ulti almak yok.
Aynen, yok ultisi almak.
Arkadaşlar ne olur ne olmaz galiba ben kazanacağım. Umut sen bir de arkadaşlar Umut kazanamıyor.
Sen sanki kazanıyorsun da.
Az önce ben de öyle gözüküyordu. Ben 50'lerde duruyorum. Oley, çok güzel. Arkadaşlar galiba aynı kazanacağım.
Oha! Ben kazandım.
Ne?
Arkadaşlar ben kazandım birden. Oha!
Arkadaşlar kimi tutuyordunuz? Lütfen yorumlara yazın ya. Kimi tutuyordunuz? Çok merak ettim. Şimdi bir dakika.
Arkadaşlar ama ben kazandığım için beni tutuyorum diye böyle mesela Aslı'yı tutuyorsanız ben kazandığım için beni tutuyorum diye yalan falan atmayın ha. Tamam mı?
Şimdi Poco seçeceğiz bunda, tamam mı? Ama şöyle bir şey var.
Ne?
Poco seçerken de biz birbirimize vurmak yok. Okey.
Okey.
Tamam. Dostluk maçıyla. Davet ediyorum sana. Gel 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 gel.
Hadi davet et.
Hı.
Poco seçeceğiz ikimiz de. Tamam mı?
Aksesuar falan aynı mı olacak?
Ha? Kenardan geçebiliriz ama birbirimiz...
Hangi aksesuar?
Ha?
Hangi aksesuar?
Aksesuarda bir sıkıntı olmayacak. Aksesuar yapma. Eğer can götürüyorsa aksesuar yapma.
Geniş bir alandaki dost savaşçıların üzerindeki kötü etkileri kaldırır ve 10 saniye boyunca boş ver. Yıldız gücü hangi yıldız gücü olacak?
Ha? Ya boş ver Umut, direkt oyna. Hadi.
Tamam.
Biz Poco ile vs atacağız ve arkadaşlar kim bilir ne kadar sürecek. Birbirimizi sataşmak yok yalnız. 3 dediğim zaman vuracağız yine.
Tamam.
Tamam mı? 1, 2, 3.
Allah Allah.
Ve belki benden yasak. Arkadaşlar şu an çok az götürüyor. Poco'yu bilirsiniz.
Aynen. Arkadaşlar aynı özellikleri falan seçiyoruz ki hile falan olmasın. Mesela güçlü vuran karakterler var ya, aksesuarı falan. Güç.
Aynen.
Onları seçsek bile gene de diğer güçlü vuran aksesuarını falan seçmiyoruz. Mesela Bull değil mi? Yıldız gücü. Canı azaldığında ne oluyor?
Aynen.
Ben de aynı şey yaptım. Ne yapıyorsun sen?
Arkadaşlar acaba Umut mu yapacak yoksa ben mi? Ben bir tane TikTok'ta şey görmüştüm. Böyle Piper böyle şeydi. Ay.
Bundan sonra Daryl alalım mı?
Daryl ama Daryl'ı 2 dakikada şey yapılır.
Geldi. Alalım bari, bir deneyelim. Sen kazanacaksın.
Arkadaşlar canım çok az bir dakika. Ve ben yes.
Kazanıyorsun.
Oley. Tamam, şimdi ne yapacaktık?
Daryl alacaktık.
Daryl, evet.
Daryl'ı alacağız. Hiçbir şey değiştirme. Yıldız gücünü, aksesuarını hiçbir şey değiştirme.
Ama aksesuar kullanabiliriz. Ver pardon. Diğer aksesuarı seç. Diğer aksesuar çünkü can getirmiyor.
Aynen doğru, yoksa hile olur değil mi?
Evet.
Aslında hile olmaz, geride kalırsın değil mi? Biraz hafif vuruyor. Hadi gel.
Dur, 3 dediğimde.
1, 2.
2, 3.
<laughs> Biz Umut'la direkt <laughs>
<laughs> Direkt aksesuar bastık.
Umut ilk önce arkadaşlar bastığı şey şeydi resmen aksesuardı.
Allah Allah. Ben senin önüne geçmişim.
Bir dakika. Aa, bir dakika. Ben yanlışlıkla yarısını kaçırdım.
Bay bay.
Bir dakika, bu turu bir daha oynayalım da ben yanlışlıkla kaçırdım yarısını. Hiç düşünmemiştim. Hı?
Tamam.
Çünkü arkadaşlar ben bir vuruş yaptım. Diğer vuruşum küçücük götürdü. Kıpıramayacaktım yani. Kıpırdadım orada.
Tam içinde duracaksın.
3 dediğimde. 1, 2, 3. <laughs> Ben böyle uyurum arkadaşlar.
Arkadaşlar seni görmüyor ki.
Arkadaşlar özür dilerim. Babam aradı. Ben mi kazandım? Aa, ben kazandım. Ay.
Bir dakika. Bir dakika konuşacağım diye ben senin... Bir daha oynuyoruz bu turu.
Neden?
Çünkü konuşacağım diye ben biraz durdum. Konuşacağını sandım babanla. Arıyordu ya. Konuşacağını sandığım için.
Arkadaşlar 2 saattir yani. <laughs>
Allah pardon.
Ben de bir kere uyuyorum. 3 dedim. 1, 2, 3.
Ben direkt aksesuar bastım. İlk önce senin... Ya hadi be.
Bir dakika. Dur, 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 dur. Ama bende şey oldu. İnternet çekmedi, vurmadı. Ve devam.
Sen kazanacaksın.
<laughs>
Tamam. Arkadaşlar.
Arkadaşlar birdenbire bende bir şey oldu. İnternet çekmedi falan. Şimdi başka bir Ha?
Şimdi Penny alıyoruz. Penny.
Penny mi?
Evet Penny.
Ama bende Penny yok.
Yok mu sende Penny?
Yok.
Yok. Tamam. Nita.
Var da bir dakika.
Nita al.
Tik seçecek mi?
Tik yok ki bende.
Ha. Şey o zaman.
Nita.
2 saat sürsün diye ne seçelim biliyor musun?
Ne?
Bir dakika. Şöyle.
Barley.
Barley mi?
Aynen. 2 saat sürer.
Dur. Dur. Hayır, Barley hemen götürür. Şey seçelim bak. Şey.
Piper.
Bak iki saat Piper var mı bende?
Ha yok mu?
Ya keşke sen bir olsaydı. Veya bir seçsen. Ay pardon. Bak ben bir seçeyim. Sen de Piper seç.
Neden?
Aa, aksesuar kullanılabilir.
Boş ver bir. İkimiz de aynı. Nita seç. Nita, Nita.
Hayır, ben direkt bir seçtim.
Bir yok bende.
Piper seç. O ikisi de şey götürüyor, az götürüyor. Bunun aksesuar kullanılabilir zaten. Ben kullanacağım çünkü direkt. Özür dilerim ama. <laughs>
Ben direkt vuruyorum yani. Senin daha çok vuruyor.
Ne?
Senin daha çok vuruyor ve benim az doluyor. İkimizin de aynı karakter.
Biraz uzak ya.
Ya en fazla bu kadar oluyor. Bak böyle de vuramıyorum. Ha vuruyormuşum. Ve benim çok yavaş doluyor.
Tamam, biraz bekleyeyim seninki. Benimki hemen de oluyor.
Olmuyor.
Ya!
Al. Al. Tamam.
Bir de beni öldüreceksin ha?
Allah. Unuttuk ya.
Biz şey zannettik arkadaşlar, unutma. Tek hesaplaşma falan.
Aynen ya.
<laughs>
Ölmüyor bu kasa ya.
Pardon mu, sen başka kasaya vuruyorsun.
Kendi kasamı öldürmeye çalışıyorum, ölmüyor. Mermi içine geliyor, sana geliyor ya. Ya vurur musun şu kasaya?
Benim ikinci atışım daha güçlü olduğu için ben.
Çek git ya. Tamam güzel. Şimdi ikimizin de aynı karakter seçmesi lazım.
Tamam.
Senin menzilin çok hızlı, benimki çok yavaş.
Dynamite.
Penny.
Var mı?
Aa, Carl. Carl.
Tamam. Bu arada Carl'ı ben aksesuarını kullanacağım.
Seç. Hangi aksesuarı?
İlk aksesuarı ulan.
Tamam.
Hocam götürüyor. Biz bunu istediğimiz zaman arkadaşlar başlayacağız.
VS atmak çok iyi ya. Lan vurma.
Biraz şöyle. 3 dedim, tamam mı? 1.
Ulti kullanmak var.
Ha?
Ulti kullanmak var.
Tamam, o zaman ulti toplayacağım ben.
Bir. Ya ne yapıyorsun ya?
Ne?
Kasadan toplayacaksın.
Ha?
Kasadan toplayacağım.
Kasadan ulti toplanılıyor mu?
Aa doğru. Gel.
Var mı?
Gel ulti toplayayım ilk önce.
Dur. Tamam.
Vur.
Geldim.
Dur dur dur, ben de yapacağım. Gelme gelme. Ya dur dur dur. 3 dediğimde tamam mı?
Hıh.
1, 2, 3. Ya. Ya arkadaşlar ben orada yanlışlıkla şey yaptım. Ya.
Zafer.
Arkadaşlar biliyordum öyle bir şey olacağını. Çünkü ben yanlışlıkla normal şekilde bastım. Bir de oynayalım mı?
Olmaz ya, hile yapma.
Hayır ben hile yapmıyorum. Arkadaşlar bakın ben duvara böyle şey yapacaktım. Bir kere yanlışlıkla normal olarak elim dokundu. Biraz uzun sürdü.
Hadi be. Tamam hadi bas. Hazıra bak.
Tamam tamam tamam. Yine arkadaşlar ulti toplayacağız. Ben
Ver ultini. Çekil çekil, kasanın oradan çekil. Gel benim kasaya.
ulti topla.
Ya bir...
3 kere vur ya. 3 kere vur. Vur vur vur. Heh, tamam.
Tamam. Gel.
Ben de şimdi sana vurayım.
Kasana gireyim. Tamam.
<laughs> Dur dur dur.
<laughs>
1, 2, 3.
Ha ha ha.
Of ben fena götürdüm ha.
Nasıl sen fena götürdün onu anlamadım işte.
<laughs> Çok kötü bir şey yaptım ben.
Ne yaptın?
Bilmiyorum ki bir şey yaptım işte.
Bir dakika, sen ne yaptın?
<laughs> Hayır hile yapmadım.
Hile mi yaptın?
Bak ultiye bastım. Böyle böyle şey yaptım. Sonra hemencik ulti aldım. Hatta arkadaşlar eğer izleyebiliyorsak izleyelim diyecektim. İzleyemiyoruz. Çünkü 4 değil.
Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Devamını istiyorsanız abone olup alttan abone olup ve yandaki zil tuşunu açın.
Ya keşke biraz daha uzun olsaydı. Yandaki ama bakın yandaki.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.
Durun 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 durun.
Görüşürüz. Ne oldu?
Durun durun dur. Yine aynı haritaya girek mi? Like atma haritasına öyle video bitirelim. Sence?
Tamam.
Ama kostümlü karakterlerle.
Kostümlü karakter.
İkimiz de farklı seçecek. Ben farklı, sen farklı.
Tamam, ben rock yıldızını seçiyorum.
Ben zaten
Haydut.
Aha.
Haydut seçecek. Arkadaşlar bakın ikimiz de Colt seçtik. Bende Rock Yıldızı Colt var.
Dur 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 dur.
Şimdi şuraya bir kıralım. Arkadaşlar. Şimdi şurada kapanışı yapacağız.
Evet. Evet.
Gel hadi gel. Gel gel. Gel. Gelsene yanıma.
Umut, özür dilerim, galiba sana like atılmayacak.
Neden? Neden?
<laughs> Abone pardon.
Neden? Gel.
Bak kırdım burayı. <laughs> Bak oraları da kırdım. Arkadaşlar like atılmayacak. <laughs>
Arkadaşlar YouTube'u bozdu bu. Ölce. Tekrar giriyoruz. YouTube'u bozma sayın. Bozma hiçbir şeyi. Ayarları bozma.
Tamam dur bir dakika. Dur bir dakika. Ben bazı.
Bu onun...
Bul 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 gitti kapı.
Ha bulun mu?
Hiç atar mıyım? Ulti takayım.
Ne yapacaksın ultiyle? Allah!
<laughs>
Bir dakika bir çekil. Hadi kapanış. Arkadaşlar devam. Bu videodan bu kadar olsun.
Dur dur dur.
Öldürme. Bu videodan bu kadar olsun.
Hayır. Yemin ederim öldürürüm. Dur bir dakika. Bir şey yapacağım.
Devamını istiyorsanız alttan abone olup ve yanındaki zil tuşunu açın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bak ya.